Dünyada olduğu gibi Japonya'da da Covid-19 sanat, kültür ve eğlence sektörlerini çok ağır şekilde vurdu. Bununla birlikte gösteri devam etmek zorunda. Spotlight'ın bu bölümünde teknolojiyi kullanarak izleyicileri mest etmeyi sürdüren Japon sanatçılarla görüştük.
Here in the vibrant district of Ginza in Tokyo is the famous Kabukiza Theatre.
Başkent Tokyo'nun bu capcanlı bölgesi Ginza'da ünlü Kabukiza Tiyatrosu bulunuyor.
It recently reopened its doors with mitigating measures to keep the public safe.
Sıkı tedbirler eşliğinde tiyatro kısa süre önce izleyicilere tekrar kapılarını açtı.
This is where people come to enjoy Kabuki, one of Japan's great performing arts.
Japonya'nın en büyük performans sanatlarından biri Kabuki'yi izlemek için insanların geldiği yer burası. Kabuki, müzik, dans, drama ve inanılmaz kostümlerle sadece erkek oyuncuların sergilediği bir halk tiyatrosu çeşidi. 400 yıllık bir tarihe sahip. UNESCO, Kabuki'yi insanlığın somut olmayan kültürel mirası listesine 2008'de ekledi. Japonya'nın en ünlü Kabuki oyuncularından Koshiro Matsumoto ile birlikteyiz. Pandeminin en yaygın olduğu dönemde tiyatronun kapanması onun uzun zamandır beklediği bir arzusunu gerçekleştirmesi için fırsat oldu. Adını Zoom Kabuki veya Hayal Kabuki koyduğu yeni bir tür çevrim içi Kabuki performansı yarattı. Haziran 2020'de aktör ve yönetmenler en önemli Kabuki oyunlarından biri olan Chushin Gura'nın 11 perdesini çevrim içi bölümlerle dünyada ilk kez yayınlamayı başardı. Zaman zaman Koshiro Matsumoto önceden kaydedilmişlerle canlı performansları karıştırarak ekranda aynı anda farklı rolleri oynayabildi. Sonuç tıpkı gerçek tiyatrodaki gibi canlı ve duyusal bir deneyim oldu. Ardından oyuncu 19. yüzyıldan kalma bir halk seyahat edebiyatı serisinden alıntıladığı Yaji Kita adlı bir komediyi icra etti. Tamamı kaydedilen oyun Aralık 2020'de internete yüklendi.
これだけ舞台がお休みになっ て しまって いるので、僕自身はこれで歌舞伎 がなくなってしまうかもしれないっていうこともすごく感じて、でも歌舞 伎をお見せ する、歌舞伎を 演じる場としては、現代は配信というも のもネットの世 界というもの もあると思います。
Tiyatrolar çok uzun süre kapalı kaldı. Ben şahsen Kabuki'nin yok olacağını düşünmeye başlamıştım. Kabuki'yi oynayan ve sunanlar internet yayıncılığını çağdaş bir çözüm olarak görüyor. Kabuki oyuncuları yılın 10 yılı sahnede olmaya alışık.
歌舞伎役者は1年にほぼ1年に平均的に10 ヶ月ぐらい は舞台に 立っているのが通常 だったもので、舞台に立ち続けることで、芸をキープするといいますか ね、肉体的なことも 含めて、これからも舞台が再開され、通常通りに再開されたとしても、ズーム歌舞伎が、永遠に続くように。
Sanatsal becerilerini ve kondisyonlarını koruyabilmek için ihtiyaç duydukları şey ise sanatlarını icraya devam etmeleri. İstekleri ise gelecekte perdenin yeniden açılmasının ardından Zoom Kabuki'yi sürdürmek.
Tokyo'nun kargaşasından neredeyse 500 kilometre uzaktaki Nara vilayeti onlarca dünya mirası bölgesine ev sahipliği yapıyor.
Olağanüstü güzellikteki bölge Covid-19 salgınına yanıt olarak oluşturulan yeni bir sanat festivali Zihin Yolu için mükemmel bir zemin oluşturdu. 2020 sonbaharında ziyaretçiler Nara vilayetinin 3 farklı bölgesine yayılmış bir açık hava galerisini keşfetmeye başladı. Kii Dağları'ndaki küçük Yoshino kasabasında çeşitli çağdaş sanat eserlerinin keyfini güvenle ve kendi ritminizde çıkarabiliyorsunuz.
マインドトレイルに来たのは、最近 自然とあんま り触れ合えて なくて、しかも運動も全然できてないから。
Zihin yoluna geldim çünkü son zamanlarda doğa ile hiç temasım olmadı ve ayrıca spor da yapamadım.
It's a trail, so the people can actually walk 8 kilometer or 5 kilometer, and then through the trail, there is actually the artwork.
Bu bir patika. Yani insanlar 5 ya da 8 kilometre gerçekten yürüyebiliyor. Yol boyunca doğaya serpilmiş sanat eserleri var.
And then also the nature, and the people start realizing of the nature itself is actually the art piece.
Böylece insanlar doğanın kendisinin aslında bir sanat eseri olduğunu anlamaya başlıyor.
My piece, Jiku, in English, is axis.
İngilizce'de eksen anlamına gelen Jiku benim bir parçam.
It's a redefining the axis of the village and also the axis of the shrine.
Köyün ve tapınağın eksenini yeniden tanımlıyor.
Zihin Patikası sanatçılar için halkla yeniden bağlantı kurmak ve pandemi hakkındaki duygularını ifade etmek için eşsiz bir platform. Sanatın iyileştirme gücü olduğunu söylüyorlar. Japonya çok ihtiyaç duyulan bir zamanda ezber bozarak kültür endüstrisini destekliyor.